Bugün sizlerle birlikte elmalı turta yaptık. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar, mutfağımıza, kanalımıza, evimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte elmalı turta yapacağım. Önce gerekli malzemelerimiz: yarım paket margarinim var, bir tane yumurta, üç yemek kaşığı yoğurt, tam dolu değil, yarımdan az fazla sıvı yağım var. Tam dolu, dolu olmayan bir su bardağı da şekerim var. Kabartma tozu, vanilya, elma sirkesi damlatacağım, limon suyu damlatacağım. Alabildiği kadar da un. Şimdi yapımına geçiyoruz. İç malzemesi için de geçen elmalı pastadan biraz içim artmıştı. Elmamız var. Pişmiş, tarçınlı, cevizli elmamız var. Onu içerisine süreceğim. Şimdi yapımına geçiyoruz. Yarım paket margarinimizi aldık. Şöyle göstereyim. Sıvı yağımızı, şekerimizi, üç yemek kaşığı yoğurdumuzu, bir tane yumurtayı, şöyle biraz un ekleyeceğim. Kabartma tozu ve vanilya. Elma sirkesi damlattım. Limon suyu damlattım ve yoğurmaya başlıyorum. Alabildiği kadar un. Azar azar un ekleyeceğim. Kurabiye hamurumuzu yoğurduk. Şöyle göstereyim. Yumuşacık şekil alabilecek şekilde hamurumuz hazır. Bunu ikiye böleceğim. Bir tanesini tepsimin altını açabilmek için şu şekil. Tepsimi yağladım. Bunu da yavaş yavaş tepsimin büyüklüğünce açacağım.
Arkadaşlar ben üzerine doğru yavaşça katladım. Çünkü oklavaya kalkmıyor. Tepsimin üzerinde şekillendireceğim şöyle. Açtım biraz. Şöyle göstereyim size. Tepsinin ortasında şekil vereceğim. Oklavayla kaldıramadım çünkü. Hı. Arkadaşlar en iyisi tepsinizin ortasında açın şöyle. Elmalı içimizden süreceğiz üzerine. Vişne filan reçeli onlardan da sürebilirsiniz. Veya çilek reçeli. Elmalı içimizi her tarafına gelecek şekilde sürdük. Diğer bezemizden hamur parçaları koparıp şu şekil şeritler yapıyoruz. Bu şekil. Şöyle zaten her şekli alıyor. Bu şekil böyle kafesler yapacağız üzerine. Bakayım. Evet. Neresi kalınsa o tarafına basın. Yavaşça sadece elinizle. Hemen oluyor zaten. Fazlasını kopardım. Kalan hamurumu üzerine böyle süsler yapacağım. Hazırladım. Şimdi fırına gidiyor. Kızarana kadar pişireceğim. Turtamız pişti. Gördüğünüz gibi güzelce kızarmış.
Turtamız pişti.
Şimdi dilimleyip servis yapacağım. Turtamızı dilimledik. Çayımız hazır arkadaşlar. Size şöyle yavaşça göstereyim. Altının falan kızardığını şu şekil göstereyim. Şöyle inceliğine bakın. Şöyle. Üzeri çıtır çıtır olmuş. Biraz pudra şekeri eledim. Yapan yapmayan herkese afiyet şifalar olsun.